Buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Dayanışmanın ve paylaşmanın kalbi Haliliye sloganımız ile ulu çınarlarımız bizlere emanet.
Gelen evi temizliğini yapıyorlar yani camları siliyorlar, etrafı siliyorlar. E, mutfağı, banyo, manyo yıkıyorlar, temizliyorlar. Balkonları yıkıyorlar. Her tarafı temizliyorlar yani. Allah razı olsun yani. Kızım gibiler hepsi. Allah razı olsun. Ellerine kollarına sağlık.
Bize ulaşan altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın evlerini köşe bucak temizliyor, kişisel bakımlarını yapıyoruz.
Amca nasıl tıraş edelim seni?
Normal böyle hoş bir makasla tıraş ediyoruz.
Seni gençleştirelim biraz. Tamam.
Ya bizi hayır dualarıyla uğurluyorlar. Çok seviniyorlar bizi görünce, çocukları, kızlarımız gelmiş diyorlar.
Evde bakım hizmetimizle yaşlı, kimsesiz, bakıma muhtaç olan tüm vatandaşlarımızın yanındayız ve yanlarında olmaya devam edeceğiz. Onlar bize emanet.
Gönüllere dokunan evde bakım hizmetimiz ise tam beş yüz yetmiş altı hanede devam ediyor.